Merhaba arkadaşlar. Arya patlayan şeker yiyor. <gasps> Ağzını aç, ağzını aç. Bir ses çıksın. Bir ses çıksın. Aa yap. Güzel mi? Beğendin mi? <laughs> Arya kendinden geçtin anneciğim. Dökülmesin. Anne de alsın. Biraz alabilir miyim? <laughs> Çok güzel. Ay. Ay anne korktu. <laughs> Patlıyor. Pat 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 diye. Çak yap anneye. Bay bay yap. Güzel mi bu? Anne sana sürpriz yaptı. Sen beğendin mi? Anneciğim beğendin mi sen? Prensesim.